Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David. Selam.
Merhaba.
David, bugün yine bir sürprizle karşındayız. Gözlerini kapat bakalım. 1, 2, 3. Hadi aç bakalım ne çıkacak içinden. Yardım edeyim ben sana. Şöyle atalım. Evet. Oo, neymiş bunun içinden çıkan?
Wait.
McQueen. McQueen kamyonu. Şöyle bir McQueen Sweet Box diye bir kutu. İçinde neler var?
Baba, açayım.
Dur önce, tamam dur, McQueen'i komple çıkaralım önce o zaman.
Baba değil.
McQueen'in tırı, McQueen'in kendisi. Hemen birleştireyim ben senin için onu David.
Baba. Baba, ben kim? Baba.
Oo David.
Ne?
Evet. Çok güzel bir McQueen seti. Burada McQueen geliyor böyle. Tırın içine giriyor. Evet, şimdi istediği yere tır kamyonuyla gidebilir. Çok güzel değil mi? Tamam. Bir de buna bakalım şimdi tekrardan.
Baba açayım mı?
Bunun içinde bir içecek.
Açayım mı?
Açayım mı? Tamam.
Baba.
Tamam. Sen onu oynarken ben de kutuyu tanıtayım. Bakalım, açalım neler var içinde. Tek tek çıkarıp göreceğiz. Çok güzel bir sete benziyor bu David. Bak David.
Açayım mı?
Şurayı bak David.
Hayır.
Yukarı doğru kaldırıyorsun. Gördün mü? Açılıyor. Evet. McQueen kutumuzu da açalım hemen.
Baba.
Bakalım içinden ne çıkacak.
İlk olarak bir poşet cips çıktı böyle. Bir topi top. Şöyle bir de içecek çıktı. İçinde sürpriz oyuncak da var. Onu da açacağız birazdan. Bakalım. Bisküviler çıktı şöyle.
Açayım mı?
Açacağız onu. Şöyle bir müsli denilen bir tatlı bir şey bu da. Birkaç tane de şöyle çikolata çıktı. Şöyle McQueen'in bir
Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı?
fotoğrafı.
Açayım. Açayım mı?
Burada da McQueen etiketleri.
Açayım mı?
Açalım mı? Tamam.
Tamam.
David, bunu açmak ister misin?
Tamam.
David, şunu bak. İçeceği açmak ister misin?
Tamam.
Burada sürprizi de görelim.
Açayım mı?
Çok güzel yapmışlar paketini. Şöyle göstereyim buradan.
Baba. Bye bye. Bye bye. Bye bye bye.
David, aç bakalım bunun içinden ne çıkacak?
Aa.
McQueen etiketleri. Bak şurada Mater adı sanırım bunun. Başka kim çıktı? Ha, McQueen'in kendisi çıktı.
Baba.
Efendim.
Baba.
Bunun tadına bakmak ister misin David?
Tamam ben.
Hadi iç bakalım. Güzel mi? Güzel mi David? Tamam. Şunları bir açalım bakalım. Aa David bak içinden ne güzel bir çikolata çıktı. Onu da bir dene. İster misin? Al ye. Şu müsliyi de ben göstereyim. Bu da böyle mısır patlakları ve çikolatayla birleştirilmiş güzel bir yiyecek. Evet David, McQueen setimiz çok fazla uzun sürmedi. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay diyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın. Bay bay.